Gökyüzü Krallığı'nın Renkli Prensesi, Gizemli Kuyu. Gökyüzü Krallığı, rengarenk bulutların süzüldüğü ve parlak yıldızların geceyi aydınlattığı muhteşem bir diyardı. Burada, her günün bir önceki günden daha renkli geçtiği, mutluluğun ve eğlencenin bol olduğu bir hayat yaşanıyordu. Bir gün, Gökyüzü Krallığı'nın renkli prensesi Gökçe, gülümseyen bulut Selina ve tek boynuzlu atları yıldızların altında eğlenceli bir oyun oynuyorlardı. Top oynarken, gökyüzünün en güzel ve en parlak renkleri onlarla birlikteydi. Gökçe, Selina ve tek boynuzlu atları, topu havada neşeyle zıplatıp, eğlenceli bir şekilde koşturuyorlardı. Fakat bir anda, top yanlışlıkla gökyüzünün derinliklerinde saklı olan eski bir kuyuya doğru yuvarlandı. Topun kuyunun içine düştüğünü gören Gökçe, Selina ve tek boynuzlu atları, heyecan içinde bu eski kuyuya doğru koştular. Kuyu, yüzeyinden çok derinlere inen ve gökyüzünün en eski sırlarını saklayan gizemli bir yerdi. Gökçe, bu kuyuya girmeye cesaret edebilir miyiz, diye sordu. Selina ve tek boynuzlu atları, bir an için tereddüt ettiler ama sonra hep birlikte cesaretlerini topladılar. Evet. Toplarımızı bulmalıyız ve eğlencemize devam etmeliyiz, dediler. Üç arkadaş, kuyunun etrafında birkaç adım gezindikten sonra yavaşça kuyunun içine inmeye başladılar. İçeride, parlayan taşlar ve ince ince parlayan yıldız tozları vardı. Bir anda kendilerini, çok büyük bir yeraltı odasında buldular. Burada renkli ışıklar ve parıltılı taşlar, maceralarına çok güzel bir atmosfer katıyordu. Kuyunun içinde ilerlerken, renkli taşlarla dolu bir alan keşfettiler. Gökçe'nin parmakları bir taşın üzerine dokunduğunda, taş bir kapının açılmasına neden oldu. İçeride eski bir harita ve birkaç komik not vardı. Harita, bir ipucu sunarak topun yerini göstermekteydi. Haritayı dikkatlice incelediler ve ipuçlarını takip ederek topun izini buldular. Yolda, eğlenceli bulmacalar ve renkli tuzaklarla karşılaştılar. Her bulmacayı çözerken, ekip olarak daha da yakınlaştılar ve birlikte eğlendiler. Sonunda, topun saklandığı yeri buldular, büyük, parlayan bir sandığın içinde. Toplar, sandığın içinde parlıyordu. Gökçe, Selina ve tek boynuzlu atları topları alıp tekrar eğlenceli bir şekilde oyunlarına devam etmek için kuyudan çıktılar. Kuyuya geri dönerken, maceranın verdiği keyfi ve dostluklarının gücünü hissettiler. Gökçe, bir sonraki maceramızda daha da eğleneceğiz, dedi. Selina ve tek boynuzlu atları da başlarını sallayarak bu söze katıldılar. Gökyüzü Krallığı'nda tekrar top oynamaya başladıklarında, maceranın ve dostluğun önemini bir kez daha anladılar. Bu keyifli anlar, Gökyüzü Krallığı'nın en güzel hatıralarından biri olarak kaldı. Ve prenses, gülümseyen bulut Selina ve tek boynuzlu atları, her zamanki gibi mutlu ve neşeli bir şekilde eğlencelerine devam ettiler.